Ekmek Arası Klavye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Klavye. Five Nights at Freddy's'de tekrardan hoş geldiniz. İkinci geceye geçtik. Ee, ve ben bundan mutlu değilim. <laughs> Ay sen yine mi konuşacaksın ya? Konuşma konuşma sen konuş, istemiyorum, konuşmanı istemiyorum ben. Konuşturdum seni, seni zaten konuşturdum ben. Başta çok güç harcadım ben galiba ilkinde. Yok. Ha, telefonu suratına kapattım lan. Geber ol. Ya sen ne ara gittin ya? Ondan. O surat hayatımda gördüğüm her şeyden daha korkunç. Şuraya bakmamız gerekiyor sürekli. Tamam, sadece şu üçüne baksak yeterli şu anda. Tamam. Onların onların farkında olmak yeterli benim için şu anda. Burası. Burası değil, artık değil. Nereye gittin oğlum? Tamam, buradasın. Burası, burası ve burası. Okey. Olay bu, olay bu. Oyunun olayı bu. Sadece neredelerse onun farkında olacaksın ve arada bakacaksın. Buraya, buraya ve buraya. Okey. Ama şu adım sesleri çok hoşuma gitmiyor işte. Sen mesela evet. Ha, geri mi döndün oraya? Çok hoş. Gerçekten çok hoş. Sen orada kalsan bak, orada, orada gidip gelsen. Çok mutlu olurum. Öyle yapmaya devam etsen. Ben de burada kalayım. İkimiz de yapmayı sevdiğimiz şeyleri yap. What the fuck? What the fuck? What the fuck? It's me yazıyordu. It's me. It's me. Aa, tavuk gitti. Tavuk gitti. Nereye gittin oğlum? Neredesin? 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 Oradasın. Sen de buradasın. Tamam. Hala bu tarafına. Aa, bir tane daha bakmam lazım. Buraya, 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 buraya. Okay. Öncekinden daha güzel başladık en azından. Saat bir ve muhtemelen yakında ikiye gelecek. Ve yüzde seksendeyiz. yüzde seksen bir ama yüzde seksen. Sen oradasın, sen oradasın. Sen orada değilsin işte. Sen neredesin? Sen koridordasın. Okey. Burası, burası, burası ve burası. Okey. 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 yüzde yetmiş sekiz. Yine mi adım attın abi? Yine bir yerlere adım attın. Nereye adım attın? Buraya adım attın. Okey. Burası, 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 burası. Her zaman paylaşıp... Gittin lan. Burada değilsin. Lan. Her yaptığımda götüm bokuma... Tamam, sen, sen oradasın, sen oradasın. Freddy nerede lan? Ha, orada, tamam. Ben Freddy'yi görmüyorum zannettim. yüzde yetmiş iki. yüzde yetmiş bir. iki olur musun? Saat niye hala iki olmadı lan? yüzde on harcadım. Bu hala burada. yüzde yetmiş. Saat hala iki olmadı. Ben iyi gidiyoruz demiştim. yüzde seksen. <gasps> Kaç harcadım lan ben şu ana kadar? Yüzde yüzde kırk. Neredeyse yüzde kırk harcadım. Gitti. Tamam, gitti. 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 Nereye gitti ama? Nereye gitti bilmiyorum. Nereye gitti?
Nereye gittin? Ananı! Ya niye geri geliyorsun? Abi. Az önce or... Tamam, karar. Sakin. Dinleyerek. Bu işler dinleyerek olur. Dinle. Hiçbir şey duymadım ama gitmiş demek ki. Güzel. Tamam, sen oradasın, sen oradasın, sen oradasın. Tavuk yok. Tavuk nerede? Tavuk orada. Tamam. Burası, burası, burası ve burası. Tekrardan nereye bakmam gerektiğinin farkındayım şu an artık. Hepsinin nerede olduğunun farkındayım. yüzde elli altı. yüzde elli olduğunda saat üç olursa birinci gece ile aynı şeyi yapmış olacağım. Kim şarkılar söylüyor bana şu an? Nereye gittin ya? Ananı sıçayım yine. Hadi üç olsun. Ya nereden geliyor bu sesler abi? Ne, kim çıkartıyor bu sesleri? üç oldu. yüzde elliden önce üç oldu. Şu an mükemmel. Şu an çok iyi gidiyoruz. Ama tavşan nerede? Tavşan nerede? Tavşan nerede? Koridorda. Tamam, koridorda. Sen oradasın. Sen oradasın. Sen oradasın. Şimdi nereye gitti lan? Oğlum yapma şunu. Ne? Kim yapıyor bunu? Tavuk orada. Sen oradasın. Kim yapıyor lan onu? It's me, it's me bokları. Yapma. Yine biri adım atıyor. Yine yine orada mısın ya? Tamam, sen oradasın, tamam. yüzde kırk üç. yüzde kırk iki. Güzel gidiyoruz. Şu anda güzel gidiyoruz. Eğer bozmazsak çok hoş olacak. Terledim, her tarafım terledi şu an. Pirate Call of Supply neyse artık konuşamıyorum. Hadi sakin. Arkadaşlar sakin bakın. Güzel gidiyoruz. <laughs> Güzel gidiyoruz dedim de bir, saat bir dört mü olsa acaba? Ben nereye bakmam gerektiğini unuttum yine. Tamam, saat dört oldu. yüzde otuz yedi. Bu ışıkları aslında kapatamıyor muyuz? Bu ışık gerçekten bana hiçbir şey, hiçbir işe yaramıyor. Ne oluyor? Günlük ne? Suro. Holy shit. Yapma. Sen de onu yapma artık. Herkes değişik değişik şeyler yapıyor Freddy. Bakma bana öyle. Bakma bana.
Bir daha girelim. Her şey aynı anda geldi üzerime geçen oyun. Hiç odaklanamadım tavşanın nerede olduğunu görmeye. Tamamen unuttum onu. Ve son anda aklıma geldi onu göremeyince. Sen ne ara gittin? Ay Allah aşkına ya. Neyse adam yine telefon çalmadı en azından. Onu bir kere kapat dediğim zaman komple kapatıyor herhalde. Al işte tavşan da gitti. Nereye gittin anasını satayım? Nereye gittin sen? Nereye gittin lan? Buradasın. Galiba. Sen misin o ya? Hiç görünmüyorsun ki. Oradasın. Okey. Nereye gitti bu yine? Hah, tamam gitmemiş bile. Okey. Saat bir, yüzde seksen beş. Çok iyi şimdilik en azından. Unuttuğum kimse yoktu mu şu an bakarken? Sen oradasın, sen oradasın, sen oradasın, sen oradasın. Okey. Oradan bir tilki suratıma baktı o perdelerin arasından araladı. Ondan sonra it's me'dir nedir o benim falan bir şeyler yazılar geldi, bir suratlar geldi. Kim mırıldanıyor yine? Sen oradasın. Sana seni çok dikkatli. Sana çok dikkat etmem lazım benim yine. Freddy yine bana bakıyor. Hoş değil, hoş değil, hoş değil. Böyle şeyler hoş değil, böyle şeyler hoş değil. Gerçekten hoş değil. Tamam, mutfağa girdi. Tavuk mutfağa girdi. Yeri nerede ya? Tam ona sana bakacaktım abi. Sana bakacaktım abi. Bakacaktım abi, bakacaktım abi. Bakı tam tam onun için indirmiştim zaten ya. <sighs> İki.
Sus. Odaklandım şu an. Yaptığım şey sadece size bakmak, ondan sonra da bir, bir kere de Pirate Cove'a bakıp geri dönmek olacak. Anın yapma. Bu, ya neden? Gitti, biri gitti, biri birinin gitme şeyi mi o? Biri gittiği için mi öyle yapıyorsun? Neden öyle yapıyorsun? İkinci gecedeyim ve şu anda o kadar terliyorum ki ikinci gecede bu kadar böyle bir olmaması gerekiyordu ya. Bu oyun zor mu? Bu oyun niye bu kadar zor? <laughs> Bu oyunun zor olmaması gerekiyor. Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin? Yine nereye gittin? Yine nereye gittin? Koridordasın. Okey, koridordasın. Sen koridordasın. Koridorda değil misin artık? Tam koridordasın. En son oynadığımdan da daha iyiyim şu an güç anlamında. Şu tavşanın ağzına sıçacağım yakında. O kadar sıçacağım ki ağzına. Hiç riske atmıyorum vallahi. Hiç riske atmıyorum vallahi. Oradasın. Okey. Artık artık o tavşan ne yapıyorsa yapsın. Her adımında ona bakacağım ilk. İlk yaptığım şey ona bakmak olacak. Herkes de bana bakıyor. Çok hoş gerçekten şu an. Herkes bana bakıyor. Freddy artık bakmıyor. Okey. Okey. Adım attı bir yere. Ananı! Götümü ye! Tamam, it's me. Tamam, it's me. Okey. Sen orada kal aslında. Çünkü benim senin hakkında bir şey yapmama gerek yok gibi hissediyorum ve daha rahat hissediyorum ben şu an. Daha az panik modundayım. Sen orada kaldıkça. Ama gücümü de bayağı ayı gibi yiyorsun ha. Kalmasan mı acaba orada? Mutfağa gitti. Sen hala gitmemişsin. Tam hala mutfakta. Sen niye hala oradasın abi? Gittin mi? Gittin mi? Gittin mi? Gittin mi? Gitmiş, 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 gitmiş. Aa! Yapma onu. Bak onu yapma işte. Şu mutfak sesleri geldikçe rahatım ben şu an. Ama o o tilki o tilkiye daha fazla izin vermemem lazım. O hiç hoş değil öyle olması. yüzde elli sekiz. yüzde elli sekiz. yüzde elli sekiz. yüzde elli sekiz güzeldir. yüzde elli sekiz iyidir. yüzde elli sekiz fena değildir bence. Ama mutfak sesleri kesilmesin. Güzel gidiyorum herhalde ya. Değil mi? Bu oyun niye bu kadar stresli?
yüzde elli beş. Hala mutfakta. Adım sesleri duydum. Koridora gitti o. Tam koridor. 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 Hala oradasın. Saat üç. Ve yüzde ellinin oradayım. Bence yapılabilir bu. Bunu geçersem öyle bir başarı olacak ki benim için anasını satayım. Tavuk hala mutfakta. Ne karıştırıyorsa orada artık. Ne karıştırdığını da bilmiyorum. Değişik değişik şeyler karıştırıyor. Freddy bakma bana öyle. Yargılayan bakışlar atma. Yap. Elimden geleni yapıyorum, tamam mı? O aslında bizim tarafımızdaymış Freddy. Oraya mı geldin ya? Sıçayım yine. Yine doğru zamanda basmam gerekecek ya. Aşırı riskli. Niye öyle oldu birden? Tavuk da mutfaktan çıktı. Tavuk mutfaktan çıktı. Tavuğun nerede olduğunu bilmiyorum ama tavşanı şu an... Ah, tam oradasın. Tamam. Panikledim. Sen de oradasın. Sen buradasın. Seni açıyorum. Abi neredesin? Ha, buraya geri gittin. Tamam. Tilki, lanet tilki. Abi nereye adım atıyorsun? Kapat. Sen oradasın, sen de oradasın. Sen de oradasın. Okey. Freddy'ye hiç bakamam şu anda. yüzde yirmi yedi. Ah! Sıç. Diğeri nerede? Sen hala oradasın. Okey. Gitti. Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gittiğini niye bilmiyorum. Orada mı? Nerede? Tavuk nerede? Tavuk geri gitti. Sen ha yine oraya girdin. Sana bakmam lazım.
Neredesin abi? Gelir diye bekliyordum. Ha, geri gitmiş. Geri gitmiş. İkisi de mi geri gitmiş? Ha, geri gelmiş. Geri gelmiş. Geri gelmiş ya. Orada gördüm ben seni. yüzde on bir şu an. Ve geri gitti. Hiçbirini göremiyorum. Ha, sen buradasın. Tavuk nerede? Tavuk niye görünmüyor? Ben tavuğu niye göremiyorum? Tamam, sen oradasın. Ha, bu tavuk burada. Tamam. Tamam. Ha! Son anda gördüm tavuğu nerede? Hayır, yok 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 yok. Çık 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 çık. Çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyor muyuz? Oh. Ah. Oh. Ben bu videoları ben videoları tek tek hani bir gece bir gece yapmaya karar verdim ya. Hani ikinci gece, bir, ilk birinci geceyi yaptık. Şimdi ikinci geceyi yaptık. Bir, birer birer yapmaya karar verdim. Çünkü öbür türlü olmuyor. Of. Uf, neyse. Neyse neyse hallederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Five Nights at Freddy's'de görüşmek üzere. Klavyenizi yemeye devam edin.